Ama Filistin gibi bir yerde gelip buraya yerleşiyorlar. Tabii Kurlu Bey'den daha büyük bir isim Atsız. Hakikaten Türk tarihinin bence filmi çevrilmesi, romanları birden çok romanı çevrilmesi gereken kısacık ama çok etkili bir iş yapan bir Türkmen Beyi.
Atsız'ı şimdi hemen soracağım. Üçüncü sorumu yönelteyim. Hemen Atsız'la devam ediyoruz. Kudüs'te Selçuklular adına ilk hutbe kim tarafından okutulmuştur? Gün gelir etiketiyle yazmanızı rica ediyoruz. Şu Savaş Alanı Arkeolojisi kitabından hediye edeceğiz bu gece size. Malazgirt Savaşı örneği hocamlarımızın işte yapmış olduğu çalışmalar üzerinden son gelişmeler bunun içerisinde. Bir de tarih bizi çağırıyor hediye edelim mi?
Olur.
Tufan Gündüz.
Evet evet, güzel olur.
Tamam.
Selam olsun hocaya.
Evet, selamlarımızı gönderelim. Atsız.
Evet, Atsız temeli Kurlu Bey atıyor. Akka üzerine yürürken muhtemelen o sefer esnasında vefat ediyor. Yerine Atsız Bey geçiyor. Atsız Bey Remle'den işi daha da büyütüyor. Kudüs'ü fethediyor. Yani 1071 yılında tam ayını bilmiyoruz. Hani Malazgirt'ten önce mi sonra mı tam bilmiyoruz maalesef. Kaynaklarımız tam ayını vermiyor. Ama Kudüs'ü fethediyor ve öyle fethediyor ki Abbasi halifesine de yazdığı bir mektup var. Yani burası kutsal bir beldedir. Teslim olmasını istiyor şehrin. Yani burada kan dökmeden bu şehri teslim almak istiyor. Hani bu askerler, seferler, şunlar bunlar daha çok yağma, talan, yakım, yıkım olarak anlatılır ya. Atsız Bey'imiz öyle değil. Son derece bilinçli, şuurlu, nereyi fethettiğinin de farkında bir Türkmen Beyi olarak. Nitekim ilginç bir şey, şehrin valisi de Fatimiler adına Kudüs'ü yöneten de bir Türk vali. O da ben de senin gibi Türk'üm diyor. Benim canımı ve mahiyetimin canını bağışlarsan şehri sana teslim ederim. Şehir kansız bir şekilde ele geçiyor. Tek bir kişinin canına dokunulmuyor. Hatta Atsız Bey özellikle askerlerine hiç kimsenin malına, canına, ırzına tasallut etmemeleri konusunda da telkinlerde bulunuyor. Ve burayı işte bu ilk kurulan, bölgedeki ilk kurulan Türk beyliğinin başkenti yapıyor Kudüs'ü. Tam 3 yıl Kudüs Atsız'ın başkenti hüviyetinde oluyor. Tabi burayla yetinmiyor Atsız Bey. Hem kuzeyde hem de biraz önce haritada gösterdiğimiz Doğu Akdeniz sahil şeridinde fetihlere başlıyor. Tabi bölgenin en kritik şehri Şam, Dımaşk.
2-3 yıl boyunca orayı almak için seferler yapıyor, kuşatmalar yapıyor. Nihayet amacına 1075 yılında ulaşıyor ve Şam, yani artık Biladü Şam'da Türk varlığı öyle geçici bir varlık değil, askeri vali olarak değil, bizzat kökleşen bir varlık olarak kendini göstermeye başlıyor. Ve Atsız Bey Kudüs'ten sonra Şam'ı, bölgenin en büyük şehirlerinden biri olan Şam'ı ele geçiriyor Fatimilerden. İlk iş Abbasi halifesi, Sünni Abbasi halifesi adına hutbe okutmak ve tabii ki Selçuklu Sultanı adına hutbe, artık Melikşah var, Melikşah adına hutbe. Bu ne demek? Selçuklu mülkü artık buralar demek. Yani Kudüs'te de okuttuğumuzda Alparslan adına, Dımaşk'ta Melikşah adına okuttuğumuzda artık burası Selçuklu mülkü anlamına geliyor. Bütün Akka'dan, Sur'dan, Sayda'dan Gazze'ye kadar, yani bütün Suriye, Biladü Şam'ın neredeyse 3'te 2'si Atsız Bey tarafından ele geçiriliyor. Bununla da yetinmiyor. Mısır seferine çıkıyor.
Eyvah.
Evet. Biraz eyvah, evet orada. Biraz hazırlıksız bir sefer bu. Maalesef her şey çok iyi giderken Mısır'da iyi bir hazırlık yapmadığı için 20 bin kişilik bir kuvvetle gittiğini biliyoruz. Hafife alıyor anladığım kadarıyla. Çünkü çok kolay bir şekilde Fatımilerden bütün Biladü Şam'ı neredeyse ele geçiriyor. Biraz ihanete de uğruyor. Kendi soydaş ve boydaşları tarafından Şökli'nin babası daha öncesinde oraya kaçmıştı. Ve Kahire önlerinde ağır bir mağlubiyet alıyor. Neredeyse canını zor kurtarıyor. Tabii onun bu aldığı darbe, ele geçirdiği yerlerde onun yönetimine karşı isyanlar, en ağır hakareti de Kudüs'te görüyor. Çünkü Kudüs'ün Fatimiler sonrası statüsüne hiç dokunmaksızın devralmıştı. Onun bedelini acı bir şekilde ödüyor. Mısır seferine giderken ailesini, hazinesini, çocuklarını Kudüs'e bırakarak gidiyor. Bakın o şehrin manevi iklimine belki çocuklarını bırakmak istiyor aslında. Ama o Fatimi zihniyeti, o iklimi çok anlayan bir zihniyet olmadığı için evet, eşlerine tecavüz ediliyor, çocukları köle yapılıp satılıyor.
Kadınlara tecavüz.
İşte kendini evet Şam'a dönüyor, tekrar toparlıyor kısa sürede Kudüs'ü ikinci kez fethediyor.
Mal mülk gidiyor.
Bu sefer bedelini ağır şekilde ödetiyor tabii.
Siz az önce aslında şunu söylemiştiniz. O dönem için de Mısır çok kritik. Dolayısıyla Mısır'a hakimiyet aynı zamanda tüm bölgenin de hakimiyetini getiriyordu.
Evet.
Bak işte burada Mısır'da adam yenilince öbür tarafları da götürmüş oluyor.
Aynen. Aynen. Yani Mısır'la Biladü Şam'ın kaderi ortak. Aslında aynı kader Anadolu'yla da ortak bir kaderdir. Bakın bütün bunlar olup biterken belki ileride bahsedecektim ama bu anlattığınız için buraya cuk oturacak diye düşünüyorum.
Selçuklu Hanedanı'nın asi çocukları dediğimiz Kutalmış'ın oğulları Alparslan'ın vefatından sonra bir fırsatını buluyorlar, kaçıyorlar. Önce Suriye'de bir kendilerine gelecek arıyorlar. Bakıyorlar ki bura Büyük Selçuklu'ya, Melikşah'ın projektörüne yakın bir bölge. Burada tutunmaları mümkün değil. Anadolu'ya giriyorlar. İşte Konya, ta İznik'e kadar geliyorlar. Malazgirt'ten 4-5 yıl sonra Süleyman Şah İznik'i fethederek Konstantiniye'nin, Konstantinopolis'in burnunun dibinde Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuruyor. Ve ciddi de bir kariyer, yani hemen Marmara bölgesini ele geçiriyor. Bizans siyasi kriz içerisinde oradan istifadeyle hakimiyet alanını genişletiyor. Ama aklı Suriye'de kalmış. Fırsatını bulduğu an 1084'te önce gelip Antakya'yı alıyor. Halep'i almak isterken Tutuş'la karşı karşıya geliyor ve hayatını kaybediyor. Yani ne işi var Süleyman Şah'ın burada dediğimizde? Çünkü Suriye'nin kuzeyi özellikle Anadolu'yu besleyen Türk akışının da kanallarından biri. Yani bir kanal Doğu Anadolu, Aras ve Murat Vadisi ise doğuda, güneyde de yukarı Dicle Havzası'ndan Halep istikametinden. O yüzden Pelin Hanım, Antep'in kaderi Halep'in kaderidir. Antakya'nın kaderi Halep'in, Diyarbakır'ın kaderi Musul'un kaderidir. Van'ın kaderi Tebriz'in kaderidir. Tarih bunu böyle gösteriyor aslında. Yani dolayısıyla siz, evet, siz bunların ortasına sınır diye bir çizgi çekerseniz o sınır olmaz.
Ve nasıl tekerrür ediyor?
Her iki taraf açısından da sorun üretmeye devam eder. Dolayısıyla Türkmen varlığı Atsız'la birlikte başlayan süreçte devam ediyor ve bu beslenerek sürecek.
O zaman şunu da söyleyelim değil mi? Yani insan varlığı itibariyle, yani insan kaynağı bir taraftan Azerbaycan, bir taraftan Suriye gibi düşünelim.
Evet.
Anadolu besleniyor buralardan. Ha.
Evet, evet. Yani güneyden, nitekim Malazgirt'te de çalışıyoruz ya biz, ister istemez zihnim oraya da kayıyor. <laughs> Nitekim tam bu tarihlerde bakın, Romanos Diogenes tahta çıkar çıkmaz ilk seferini Suriye'ye yapıyor. Doğuya değil, Suriye yapıyor. Çünkü Suriye hattından biraz önce adlarını saydığım beyler, Sunduk et Türki, Dilmaç et Türki, Ahmet Şah, Afşin Bey, işte Kurlu, Atsız, bir sürü Hanoğlu Harun, bunlar Antakya, Maraş, Kayseri, Malatya'ya kadar Bizans'ı Suriye hattından akınlarla yıpratıyorlar. Dolayısıyla ilk burayı kontrol altına almak için 1068'de Halep'e kadar geliyor ve Menbiç'i alıyor. Hani bugün de Menbiç konuşuyoruz değil mi? Hep konuşacağız Menbiç'i. Menbiç orada durduğu sürece konuşacağız. Çünkü Menbiç Fırat'ı tutan kritik bir nokta. Jeostratejik bir mevki. Halep öyle, Antakya öyle, Dımaşk öyle. Yani bu o yüzden Tarihin en eski dönemlerinden günümüze kadar varlıklarını devam eden yerleşmeler bu yerleşmeler. Dolayısıyla bu coğrafyalarda at koşturanlar da bunları tecrübe ede ede öğreniyorlar.
Ya bir de mesela Membiş diyoruz, Afrin diyoruz, Azez diyoruz, Golan diyoruz.
Evet, evet, evet.
Arkadaş <laughs> yani hani başta Halep diyoruz.
Halep diyoruz.
Ya o kadar böyle derin bir mevzu ki hani öyle bir derinlikli bakmak gerekiyor ki yani bugün böyle işte aman işte güvenlik vesaire tabii ki en önemlileri ama bunun ötesinde tarihimizi oluşturan yerlerden bahsediyoruz.
Evet. Evet, evet. Şimdi biraz önce Remle'nin resimleri...
Ya inanılmaz bir şey. Mesela Suriye'yi sadece Esad üzerinden okuyanlar var. Olur mu ya?
Evet, evet.
Evet, heyecanlandım.
Yani hani bazen oluyor ya, bizim orada ne işimiz var, burada ne işimiz var falan.
Aa.
Yani bu çok absürt, bu tarih hiç bilmemek demek 1000 yıldır biz bu coğrafyadayız.
<laughs> Çok komik. Çok komik.
Sadece Anadolu'da değiliz, bütün bir coğrafyadayız ve Türklerle birlikte bu coğrafya bambaşka bir şekil aldı. Yani birazdan bahsedeceğiz. Haçlılar dediğimiz 200 yıllık bir süreç var. Bir hançer gibi İslam'ın kalbine saplandı. O hançeri Türkler olmasaydı acaba bölge çıkarabilir miydi?
Çok zor.
Türkler eliyle çıktı bu hançer.